Şöyle sevgili takipçilerim, anne kız geldik. Rümeysa şöyle kıymalı börek ve çay. Ben de tabii ki her zamanki gibi sade bir poğaça ve çay. Poyraz'ımızın meyve suyu. Poyraz'ımız burada çizgi filme bakıyor. Rümeysa'yı da çekeyim. Rümeysa ile biz dışarıda kahvaltıyı çok severiz genelde. Biz evde sıcakta sevmiyoruz. Ama Rümeysa da her seferinde kıymalı börek yemekten vazgeçmez.
Keşke soğuk içecek içseydim.
Ne?
Keşke soğuk içecek içseydim.
Şeyden.
Gözlerim şişme anne.
Evet, Rümeysa'nın saçları boyanacak. Kuaföre gidecek. Köy için hazırlık yapacak. Rümüş köye gideceğim diye seviniyor mu?
Mutsuzum şu an, uykusuzum.
Sabaha kadar oturmuşlar arkadaşlar komşusuyla. Kahve üstüne kahve içmişler sıcaktan dolayı. Bize afiyet olsun. Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlarım benim? Beni sorarsanız şöyle şükürler olsun iyiyim. Sağlığım, sıhhatim yerinde. Şöyle dedim ki mutfağımı derleyip toplarken şöyle bir video başlatayım istedim. Sizlerle sohbet ve muhabbet video olsun sevgili takipçilerim. Evet. Artık sabahları yürüyüşe erken gidiyorum sevgili takipçilerim. O yüzden de erken geliyorum. Şöyle mutfağı toparlayıp sonracıma güzel bir kahve keyfi yapacağım. Ama bunda Türk kahvesi yapacağım sevgili takipçilerim. Bugün sanki böyle canım Türk kahvesi istedi, bilmiyorum niye. Sonra Rümeysa ile birlikte dışarıda kahvaltı yapmaya gideceğiz. Ama daha Poyraz uyanmamış. Şöyle. Ben de sabah 7'yi çeyrek geçe yürüyüşe gittim. Artık erken gidiyorum çünkü bugün çok sıcak. Bugün 36 derece. Yürüyüşümden geldim. Telde çamaşırlarım vardı. Onları toparladım. Sonrasında yatağımı toparladım. Oturma odamı toparladım. Sonrasında tekrardan makineye çamaşır attım. Sonracığıma kız kardeşim aradı. Onunla sohbet muhabbet ettim.
Annemle sohbetimi, muhabbetimi bitirdim. Sonra dedim ki Fatma kalk, mutfak seni bekliyor. Şöyle güzel bir kahveyle güne başla. Biliyorsunuz ki artık köye gideceğim sevgili takipçilerim. Artık cuma günü Allah nasip ederse köye gideceğim. 35 gün köydeyim. Çorlu'nun sıcağından da yoruldum ve sıkıldım sevgili takipçilerim. Çok sıcak. Ne gecesi uyutuyor ne gündüzü durutuyor insanı. Dün köye gideceğim diye temizlik yaptım. İnanın böyle sanki suyun altına girdim çıktım, o şekildeydi. Çok sıcak ya. Bu sene çok değişik bir sıcak. Allah gerçekten sabır versin. Bazen insanın sabrı sıcaktan tükeniyor sevgili takipçilerim. Tabii ki ben kendi adıma konuşuyorum. Çoğu insan da sıcağı sevebilir mi bilmiyorum ama ben hiç sıcak bana göre değil. Daha doğrusu ben kışı daha çok seviyorum. Bilmiyorum o da neden. Aslında bizde kimse şeker de kullanmıyor ama ben bu şekeri nereye koyacağım? Her yer dolu. Dolu dolu taşmış. Şöyle koysam buradan da düşebilir. Evet. Şöyle koysam. Dün yorulunca ben de spagetti yapmıştım Ecrin Nisa'ya. Sonrasında eşim de şehriye pilavı istedi. Ona da şehriye pilavı yapmıştım. Şöyle bunu da boşaltayım. Bunu da aslında var daha ama olsun, boşaltalım ki bunu ben sonra salata yaparım sevgili takipçilerim. Hiç denediniz mi bilmiyorum ama kesme erişte, ben şehriye dedim sanki. Kesme eriştenin çok güzel salatası oluyor. Bunu bu şekilde kavuruyorsunuz. Bu şekilde. Bunu böyle pilav haline getiriyorsunuz sevgili takipçilerim. Sonra bunun içine dereotu, kornişon turşusu, garnitürü, ondan sonracıma evinizde yeşil soğanınız, maydanoz ne varsa içine ekleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel kesme erişte salatası oluyor.
Bu da ısıtmayınca böyle top top oluyor ama ben bunu şimdi dolaba atacağım. Akşam ben bunu salatada değerlendirebilirim ama akşam da sanki biz pikniğe gidecek diye akşam kararlaştırdık. Çok aşırı sıcak dedi eşim ve Rümeysa. Anne dedi hani saç tava yapmaya dışarıya mı gitsek dedi. Ben de tamam gidelim dedim. Babası da gidelim dedi. Şöyle dedim ki hani öğleden sonrası vlog çekmesi zor oluyor ya sevgili takipçilerim. Dedim ki hem dedim sohbet hem de dedim kısa da olsa bir vlog çekmeyi istedim. Malum hani bu benim kanalım ya. Buna da böyle günlük aslında video yüklemem gerekiyor ama maalesef hiç canım istemiyor. Bugün evleri derleyip topladıktan sonra Rümeysa ile çarşıya çıkacak. Rümeysa'nın eksiği gediği varmış. Ondan sonrasında yarın da çarşamba. Yarın da öyle geçeriz. Perşembe günü de valizlerimizi, işte eksik gediğimiz ne var ne yok onlarımızı hazırlarız. Sonrasında Allah nasip eder, ömür verirse köyümüze gideriz. Poyraz'da inşallah sağlıklı bir yolculuğumuz olur. Kız kardeşim öyle bir temizlik yaptı ki köyde ablam gelecek diye. Allah bin kere razı olsun. İnsanın bu hayatta bence bir tane kız kardeşi ya da bir tane ablası olması gerekiyor sevgili takipçilerim. Çünkü neden? Anneden sonra insanı düşünen abla veya kız kardeş oluyor. Allah bin kere razı olsun bacımdan. İyi ki annem onu doğurmuş. Şöyle. Bugün evde kimse yok. Sadece Ecrin Nisa var. O da uyuyor sevgili takipçilerim. Akşam sıcaktan yatamıyor, uyuyamıyor. Sabah da saat 1'e 2'ye kadar uyur. Şöylesine geçelim. Mutfağımı toparladım mı? En azından dışarıya kahvaltıya gittim mi? Mutfakta sorunum olmaz. Bir de Ecrin Nisa'ya buradan gelirken ya simit ya poğaça ne isterse onu alır gelirim.
Bugün 4 tur yürüdüm. Dün de 4 tur yürüdüm sevgili takipçilerim. Artık erken gidince yürüyüş çok böyle zorlayıcı olmuyor insana. Çünkü saat 7 çeyrekte gittiğim zaman en geç 9'da evde oluyorum. O da hani tam böyle ısınmamış oluyor. Şurada Cuma'ya kadar yürürüm. Cuma'dan sonra köyde yürüyüş yaparım artık sevgili takipçilerim. Köyde de Allah nasip ederse yine diyetime, sporuma devam. Köyde de bizim gölümüz var. Kaya Gölü. Oraya gidip geleceğim yürüyüşte. Buranın 4 turu oraya 2 gidip gelmem sevgili takipçilerim. Birazcık yolları tabii ki bura gibi güzel değil ama yorucu da olsa da ben kilo almayı istemediğim için yürüyüşüme devam. Köyde işlerimiz var. Annemlerin orada. Sonra Çorlu'ya gelince Çorlu'da evi boyatmam lazım. Ondan sonra kapılarım boyanacak. Sonrasında işte yastıklarım, yün yastıklarım çırpılacak. Sonra okul açılacak. Ecrin Nisa 8. sınıf hani artık böyle tam üstüne düşecek. Düşmesi gerekiyor iyi bir lise için. Makineye döşemedim sevgili takipçilerim bulaşıklarımı. Genelde çok makineye döşemiyorum çünkü çok fazla bulaşık çıkmadığı zaman, ama çok fazla bulaşık çıkarsa tabii ki makinede yıkarım. Hani diyebilirsiniz Fatma Hanım niye elde yıkıyorsunuz diye. Çünkü biriktirmeyi sevmiyorum. Beden olarak arkadaşlar 38 bedene, 38 ve 40 bedene düştüm artık. Hani bundan fazlasını da vermek istemiyorum. Olduğum şekilde, şu şekilde İnşallah kilo almam, kalırım. Su da bir sıcak. Zaten dışarısı sıcak. Bir de su.
Sizler ne yaptınız sevgili takipçilerim? Nasıl geçiyor gününüz? İyi misiniz? Bol bol tatil mi yapıyorsunuz? Denize mi gidiyorsunuz? Düğünler başladı. Bizim burada insanlar boş vaktini denizde, piknikte, tatilde değerlendiriyorlar. Biliyorsunuz ki buranın insanı denizi çok seviyor. Aslında denizi ben de seviyorum sevgili takipçilerim de. Geçen gittik biz ama Poyraz hasta oldu. İşte çocuk olunca da biraz geri duruyoruz. Çünkü Poyraz ishal oldu. Ondan sonra midesi bulandı, kustu. O gün benim antremi mahvetti. Üzerime kustu. Annesi 2 kere doktora götürdü. Doktor, çocuk doktoru denize giden genelde çocuklar hep bu şekilde demiş. Hani sıcaktan mı oluyor yoksa çocuklar deniz suyundan mı oluyor bilmiyorum ama her yaz bunu yaşıyor insanlar, çoluğu çocuğu olanlar sevgili takipçilerim. Hani benim küçük çocuğum yok ama benim de işte Poyraz'ım var. Poyraz maalesef sorun oluyor benim için de. Dolaba ne kadar su koyarsam koyayım içiliyor. Ne kadar içecek koyarsam koyayım içiliyor. Ben koyarsam ama içiyorlar. Kimse koymuyor sevgili takipçilerim. Bu da böyle bizim evde. Şurada çöp. Sanki benim telefonum çalıyor. Rümeysa arayabilir hadi anne diye. Ben dedim Rümeysa bir 5-10 dakika bekle kızım da öyle gidelim dedim.
O da tamam yazdım. O da bugün temizlik yapacak köye gitmeden. Anne dedi camları falan bir sileyim, perdelerimi falan bir atayım makineye. Ben aslında gerek yok dedim. Çünkü biz köydeyken yine batacak. Çünkü camlarımız, kapılarımız hep açık olacak. Çünkü sıcak. Adamlar ne yapsın ki? Evler sıcak olunca durulmuyor. Onlar da mecbur camı kapıyı açıyorlar sevgili takipçilerim. Hadi gelin şöyle güzel bir Türk kahvesiyle şöyle güne başlayalım. Hem yorgunluğumuzu alsın, hem böyle enerji versin. Kahveyi seviyorum. Yorgun olduğum zaman böyle kahve isteği geliyor. Bilmiyorum, siz de öyle misiniz? Normalde ben hani hep söylüyorum sigara falan hiç hani yıllardır hiç içmedim. Ağzıma bile sürmedim ama hani sadece kahve, tabii ki Türk kahvesi sigarayla veya şeyle içilmiyor. Hani insanın canı isteyebiliyor. Şöyle yapayım. Kendime şöyle güzel bir kahve. Sizler de sevgili takipçilerim şöyle güzel bir kahve alıp benim bu videomu izleyebilirsiniz. Olmaz mı? Olur. Yanına bir de buz gibi su koyalım mı? Sanki ciğerlerim yanmış. Böyle balkonda güzel bir kahve keyfiyle bir dinlenme moduna geçelim. Çünkü ister istemez ezginlik ve yorgunluk oluyor. Ama kendimi artık hani beğeniyorum sevgili takipçilerim. Hani 10 aydan beri vermiş olduğum çabamın sonucunu şöyle güzel bir şekilde aldığım için, azmimin karşılığını başardığım için. Kahvemiz burada kaynasın. Şu şeyi biraz yükseltelim. İyi ki bunları da eşim almış sevgili takipçilerim. İyi ki de Tabii ki birazcık böyle kuru yemiş düşmüş olan enerjimiz için. Olmazsa olmaz, mükemmel bence. Önce kendiniz, sonra çoluğunuz çocuğunuz, sevgili takipçilerim, eşiniz. Unutmayın. Önce siz, sonra onlar. Şöyle masamı da sildim mi? Tamam. Evet. Ocağımın şöyle üzerini örtüyorum ki sevgili takipçilerim, şu pervane çok tozlandırıyor. O yüzden tozlanmasın. Bir taraftan da şöyle toparlayayım da gelince süpürmesi kolay olur. Ek çıkaracağım gelince. Şöyle. Sizin de canınız isteyince kesinlikle yapıp şöyle kendinize bir 5 veya 10 dakika bir zaman kendinize ayıracağınız en önemli saatinizde, vaktinizde bence kahve keyfi yapın sevgili takipçilerim. Nasıl olsa iş oluyor, aş oluyor, yemek oluyor, hani temizlik oluyor ama kendinize vermiş olduğunuz zaman böyle bana göre çok değerli. Mesela ben sabah yürüyüş yapıyorum. Cumartesi, pazar asla gitmemezlik yapmıyorum. Ben çünkü çok keyif alıyorum. Çünkü orada kendime 1 saat veya 1,5 saat ayırmış olduğum zamanımı, keyfimi hiçbir şeye değişmem. O kadar keyifli ki benim için. Belki alışkanlık da diyebilirsiniz. Belki bilmiyorum ama bağımlılık da diyebilirsiniz. Ama gerçekten o 1,5 saat benim için çok önemli, çok değerli. Kendimi orada ne bileyim ya stresime, sıkıntıma, belki kendimi rahatlatıyorum bilmiyorum ama sonuçta keyif alarak yürüyorum, keyif alarak sporumu yapıyorum. Ve diyorum ki hani ne güzel bir şey ki kendine bir saatte olsa zamanını ayırabiliyorsun, vaktini ayırabiliyorsun. Bu kahve de benim için o şekilde sevgili takipçilerim. Şimdi ne yaptım? Yürüyüşten geldim, evi derledim, toparladım.
Perdelerimi kapattım. Balkondaki çamaşırımı hallettim derken ve şu anda kendime ayırmış olduğum en güzel zamandayım. En güzel keyifteyim. Hadi buyurun gelin kahvemizi içelim. Sonra bakalım ne yapacağız. Sonra bakalım dışarıda poğaça mı yiyeceğiz, börek mi yiyeceğiz, simit mi yiyelim? Onu da Rümeysa'ya bırakalım sevgili takipçilerim, olur mu?